Dostlar merhaba. Dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, paragraf sorularında mümkünse yorum yapma hocam. Değişik bir başlık biliyorum. Mümkünse yorum yapma. Ne olur yapma. Lütfen yapma. Hocam siz işte videolar, kitaplar, şunlar bunlar hep demiyor musunuz? Paragrafı anla, anladığını yorumla. Şimdi yorumla, evet bu kelimeyi ben de zaman zaman kullanıyorum. Bence ben de hata yapıyorum bu noktada. Bu yorum kelimesini kullanmamamız lazım. Ve lütfen paragrafları okurken yorum yapma. Ne demek istiyorum? Şimdi kıymetli dostlarım, anlamla ilgili sorularda yorum yapılmaz, çıkarım yapılır. Peki yorum nedir? Çıkarım nedir? Gelin bunun farkını örnekler üzerinde basitten karmaşığa doğru görelim. Ne demek istediğimi eminim anlayacaksınız. Yorum senin kişisel görüşün. O yazı hakkında senin ne düşündüğündür. Çıkarım ise verilen metnin çizdiği çerçeveden çıkmadan ulaşabildiğin %100 kesin doğru olan sonuçtur. Aradaki farkı anladık. ÖSYM'nin sınavlarında çıkan bütün anlam sorularında olduğu gibi paragraf sorularında da olmayan verileri varsayıp yorum yapılmaması gerekir. Yorum herhangi bir konudaki kişisel görüşümüzdür dostlar. Halbuki paragraf sorularında o konu hakkında bizim nasıl düşündüğümüz sorulmamakta, o parçada neyin anlatılıp neyin anlatılmadığı sorulmaktadır. Yani soruyu çözenin okuduğunu anlama gücü ölçülmektedir. Sizin değil, yazarın doğruları istenilmektedir. Ancak birçok sınav hazırlık kitabında ve videolarda zaman zaman ben de bu hatayı yapıyorum. Yani asıl anlatmak istediğim aslında bu ama bazen yorum kelimesi ağzımdan çıkıyor. Paragrafta yorum yapılması gerektiği gibi ifadeler üzerinde duruluyor. Bu son derece tehlikeli bir ifade. Yapılacak çıkarımlar cümle ya da paragrafta verilen kelimelerin çerçevesinin dışına çıkmamalıdır. Yani biz sadece çıkarım yapmalıyız, yorum yapmamalıyız. Eğer bunu yaparsak yanlış şıkka gideriz. Şimdi bir metin anlamı nedir? Yorumu nedir? Yorumun çerçevesi nedir? Gelin bunu örneklerle görelim. Şimdi karşımızda şöyle bir cümle var. Ünlü şairin birçok edebiyat dergisinde yayımlanan makalesini hala okumadım cümlesinden çıkarımlar elde ediyorum. Diyorum ki şairin tanınan bir kişi olduğunu söylesem. Dersiniz ki evet hocam, ünlü bir şair dediğine göre bu adam tanınan bir adam. İşte bu %100 bir çıkarımdır. Farklı türde yazılar yazıyor desem, Evet hocam, bu adam şair. Demek ki şiir yazıyor. Edebiyat dergisinde bir makale yayımlamış. Ha demek ki makalede yazmış. Hem şiir hem makale yazdığına göre bu adam farklı türlerde yazılar yazıyor demek ki. Evet, bu %100 doğru bir çıkarım olur. Makalenin yayımlanmasının üzerinden zaman geçtiğini söylesem size. Belli bir süre geçti. Makale yayımlandı ve belli bir zaman geçti. Evet hocam, doğrudur. Çünkü hala okumamış. Yani arada geçen bir süre var. Ha demek ki arada geçen bir zaman var. İşte bu %100 bir çıkarım olur ve bunların hepsini doğru kabul ederiz dostlar. O çizilen çerçevenin dışına çıkılmamış demektir. Ama ve lakin tutup size şunu söylesem. Ya bu şair herkesçe seviliyor. Dersiniz ki ya hocam onun ünlü oluşu çok sevildiği anlamına gelmez ki. Bunu bilemeyiz. Bu senin yorumun olur dersin. Yazılan makalenin beğenildiği desem size. Çok beğenilmiş makale. Hocam bilemeyiz ki makaleyi hala okumamış. Orada beğenip beğenmediğiyle ilgili de bir bilgi vermiyor. Bu senin yorumun olur. Şairin birçok makalesi var desem size. Dersiniz ki ya hocam şimdi makale yazmış, bir tane yazmış da belki de bu adamın yazdığı ilk makale. Nereden bileceğiz birçok makalesi olduğunu? Bu senin yorumun olur. Desem ki size ya bu adamın kitapları çok satıyor belli ki. Dersiniz ki hocam ünlü olması kitaplarının çok satıldığı anlamına gelmeyebilir. Dolayısıyla şairin herkesçe sevildiği, makalenin beğenildiği, şairin birçok makalesinin olduğu, kitaplarının çok satıldığı bu yargılar çıkmaz. Bunlar ancak yorum olarak çıkar. Benim yorumlarımdır bunlar. Metinden çıkarım olarak bunları alamam. Ben bunların işaret ettiği bir şıkkı işaretlersem işte o noktada yanlış yaparım. Hani biz öğretmenler sürekli diyoruz ya paragrafta bir çerçeve var. O çerçevenin dışına çıkmayın diye. İşte kastettiğim tam olarak bu. Yorum yapmıyoruz dostlar. Çıkarım yapıyoruz. Bir şey çıkarmaya çalışıyoruz. Çıkardığımız şey %100 doğru bir sonuç olmalıdır. Gelin bunu bir de örnek soruda görelim ve dersimizi bitirelim. Bu parçadan anı yazarı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? Evet, şimdi bir bakalım bakalım. Anı yazan yaşamın bir bölümünü anlatırken istemeyerek de olsa başkalarının yaşamına girmek zorundadır. Sanırım anı yazmadaki asıl amaç tanıdıklarını, yaşadıklarını, gördüklerini içtenlikle ve başkalarını yanıltmayacak bir yansızlıkla ele almak olmalıdır. Başka bir deyişle anı yazarı yaşadıklarını olduğu gibi gerçeği değiştirmeden tarihe katkıda bulunacak bir biçimde dile getirmelidir. Tamam. Böylece bir tarihçi gibi nesnel, bir edebiyat adamı gibi kişisel tutum ve zorunluluk içinde geçmişine bakmalıdır. Şimdi ben buradan neyi çıkaramam? Bir bakalım.
Kişileri ve olayları nesnel bir tutumla yansıtmaya özen göstermelidir. İçtenlikle ve başkalarını yanıltmayacak bir yansızlıkla. Yansızlık ne demektir dostlar? Nesnellik demektir. Nesnellik buradan çıkacağına göre kişileri ve olayları nesnel bir tutumla yansıtmaya özen göstermelidir yargısını buradan çıkarabilirim. Bu yorum olmaz. Bu onun çıkarımı olur. Eyvallah. Belge niteliğinde zevkle okunabilen yapıtlar ortaya koymaya çalışmalıdır. Belge zevkle okunmak. Şimdi şurada ne diyordu? Böylece bir tarihçi gibi nesnel, bir edebiyat adamı gibi kişisel tutum ve zorunluluk içinde geçmişine bakmalıdır anılarında, anılarını yazarken. Yani bir yandan tarihçi gibi davranmalı, gerçeği olduğu gibi aktarmalı. Bir yandan da edebiyat adamı gibi davranmalı. Yani sanatsal bir estetik kaygı taşımalı. Böyle bir sanat eseri oluşturduğunun farkında olmalı. O zaman oluşturduğu eser hem bir belge hem de zevkle okunabilecek bir yapıt olmaz mı? Olur. Bu buradan çıkar mı? Çıkar hocam. Bu yorum değil, çıkarım olur. Gerçeklere bağlı olup dürüstlükten ayrılmamalıdır. Hocam parçanın tamamı zaten bunu anlattı. Konularını tarihsel olaylarla sınırlı tutmalıdır. Parçanın hiçbir yerinde şurada bir tarihe katkıda bulunmak dedi ama bir sınırlamadan bahsetmedi. Dursun. Salt kendilerini değil, salt sadece demektir. Sadece kendilerini değil, yansıtmaya çalıştıkları dönemle ilgili kişileri de anlatmalıdırlar. Bu ne demek? Şimdi tarihe katkıda bulunacak bir biçimde dile getirmelidir. Anı yazarken tarihe katkıda bulunmak. Ne demektir bu? Yani ben Salih Bozok'un anılarını okurken o dönemki tarihi olayları da öğrenmiş oluyorum. O zaman Salih Bozok o anıları oluştururken tarih bilimine katkı sağlamış olmuyor mu? Elbette oluyor. Bir tarihçi gidip o anıları okuyamaz mı? Elbette okuyabilir. Buradaki verilen bilgilere göre. O zaman dönemle ilgili kişileri de anlatmalıdırlar. Yani tarih bilimine katkıda bulunmalıdır dediğine göre bu da çıkarım olarak elde edilebilir. Ama Denizli bir yorum olur ve parçanın hiçbir yerinde bizi bu yoruma dahi götürecek herhangi bir bilgi yoktu dostlarım. Umarım meramımı anlatabildim. Kıymetli dostlarım, paragrafta yorum yapmıyoruz. Lütfen mümkünse yorum yapma. Ama hocam ben öyle düşünmüştüm. Yok. Biz öyle düşünmüyoruz. Orada yazar bir dünya çizdi. Kafamda bir şey tuttum. Bil bakalım ne diyor. İpuçlarını önüme serdi. Paragraf orada. Okuyacağım, anlayacağım ve oradan çıkarım yapacağım. Tamam? Yorum yapmak yok artık. Peki dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.